Bir Tiguan almaya karar verdiniz ama hangi Tiguan'ı alacağınıza bir türlü karar veremediniz mi? İşte karşınızda Trendline ve Comfortline. Biz özelliklerini anlatalım, siz kararınızı ona göre verin. Trendline'ın 17 inç Montana, Comfortline'ın ise 17 inç Tulsa alüminyum alaşımlı jantları Tiguan'a şık ve çarpıcı bir görünüm kazandırıyor. Biraz daha yukarı çıktığımızda Comfortline donanım seviyesinin yan camlarında kullanılan krom çıtaları ve gümüş tavan raylarını görüyoruz. Tüm donanım seviyelerinde bulunan elektrikli ve ısıtmalı yan aynalara ilave olarak Comfortline'da karartılmış arka ve yan camlar da yer alıyor. Tiguan'ın sahip olduğu yenilikçi tasarım ona her açıdan benzersiz bir görünüm kazandırıyor. Önden bakıldığında hem Comfortline hem de Trendline donanım seviyesinde halojen farlar ve gündüz sürüş farlarının kullanıldığını görüyoruz. Ön sis ve statik dönüş farları her iki donanım seviyesinde de standart olarak bulunuyor. Arkadan bakıldığında ise LED stop lambaları Tiguan'ın etkileyici tasarımını destekliyor. Hem Trendline'da hem de Comfortline'da sunulan ön-arka park mesafe sensörleri ve görsel park desteği sayesinde park etmek oldukça kolaylaşıyor. Tiguan'a sığdıramayacağınız yük yok. Bagaj kapağını açtığınız zaman 615 litrelik bagaj hacmi ile karşılaşıyorsunuz. Tüm Tiguan'larda mevcut olan arka koltukların asimetrik katlanma özelliği sayesinde yükleme alanı istendiğinde genişletilirken Comfortline donanımda ön yolcu koltuğunun da katlanmasıyla bagaj hacmini 1655 litreye kadar artırabiliyorsunuz. Tiguan'ın içi de dışı kadar karizmatik. Kapısından içeri girdiğiniz anda ilk göze çarpan Trendline'da Microdots, Comfortline'da ise Rhombus kumaş koltuk döşemeleri oluyor. İç dekorda Trendline donanım seviyesinde Diamond Silver, Comfortline'da ise Titanium Silver bulunuyor. Ayrıca Comfortline donanım seviyesinde ön koltukların arkalarında yer alan katlanabilir masalar standart olarak sunuluyor. Tiguan'ın ergonomik iç mekanının tam ortasında size özel geliştirilmiş bir orta konsol tarafından karşılanıyorsunuz. Trendline'da 6,5 inç Composition Color bilgi eğlence sistemi, Comfortline'da ise 8 inç Composition Media bilgi eğlence sistemi yer alıyor.
Bluetooth'lu mobil telefon hazırlığı, SD kart okuyucu ve USB-in müzik çalar bağlantısı her iki donanım seviyesinde de yer alıyor. Tiguan, konfor öğeleriyle de benzersiz. Her iki donanım seviyesinde de standart olarak sunulan 3 bölgeli klimatronik klimayla ortam ısısını otomatik olarak ayarlamak mümkün oluyor. Comfortline donanım seviyesinde bulunan hız sabitleme sistemi, yağmur sensörü, eve giriş çıkış fonksiyonu ve ayak bölgesi aydınlatmasıyla uzun yolculuklarınızda bile konforunuz sabit kalıyor. Çerçevesiz tasarımıyla oldukça şık görünen, kendiliğinden kararan iç dikiz aynası Comfortline donanım seviyesinde standart olarak bulunuyor. Güvenlik sistemleri Tiguan'ı daha da mükemmel bir hale getiriyor. Elektromekanik park freni, yokuş kalkış asistanı ve 6 hava yastığı tüm Tiguan donanım seviyelerinde standart olarak sunuluyor. Comfortline donanım seviyesinde ek olarak yorulduğunuzu hisseden ve gerektiğinde sesli ve görsel olarak sizi uyaran yorgunluk tespit sistemi bulunuyor. Tiguan, Volkswagen yetkili satıcılarında sizi bekliyor.